Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, yine harika bir elbise modeliyle karşınızdayım. Renklerine bayılacaksınız. Özellikle kumaşın dokusu kreptir hanımlar ve ipeksi bir dokusu vardır. Kumaşına bayılacaksınız diyebilirim. Kalıbı da çok güzel, çok da tatlı dokunuşları var elbisemizin. Şöyle detaylarını göstermek istiyorum. Yaka kısmında bu şekilde bir büzgüsü bulunmaktadır. Kollarımız karpuz koldur hanımlar. Bileklerimizde lastiği bulunup bu şekilde bir bombeli hava katılmış olup çok tatlı bir görüntüye sahiptir. Kendi kumaşından kemerimiz mevcuttur ve eteğimizin altı kendiliğinden kat kat pilelidir hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel bir görüntüye sahip, çok da güzel renk seçenekleriyle sizleri beklemektedir. Bizlere bu ürün için WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.